İstifa! Fahrettin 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 istifa!
Felsefi, tarihi konulardaki çalışmasıyla kendisini gösteren, YouTube'dan tanıdığımız değerli kardeşimiz gazeteci Erkan Trükten. Hoş geldin sayın meslektaşım. Hoş geldin Erkan Bey.
Gerçekten onurlu insanlarsınız. Gerçekten onurlu insanlarsınız. Gerçekten korkmayan insanlarsınız. Gerçekten cesur insanlarsınız. Gerçekten bu köleliğe isyan eden insanlarsınız. Bir de naylon insanlar var. Naylon. Öyle naylon ki. Bakın toplumu bir kaosa doğru sürükleme eğiliminde olacak kadar gözü dönmüş insanlar var. Bunlardan biri de tabii Kanal D'yi yönlendirenler. Bunlar kaosçu. Bunlarda şeref var mı? Haysiyet var mı? Onur var mı? Bunlar gerçek anlamda vatanperver mi? Bunlar bölücülük yapıyor mu? Halkı halka kırdırmak istiyor mu? Ve aynı zamanda polisin üzerimize yürümesini bu Arka Sokaklar dizisiyle acaba provokatif bir şekilde istiyorlar mı? İstiyorlar. İstiyorlar. Ve dolayısıyla bugün bazı engellerle karşılaştık. Arkadaşlarımızın birçoğu kapıdan içeriye giremedi. Beni de yaka paça dışarı atmaya çalıştılar. Neymiş efendim, es kodum yokmuş. Kölelik kodum yok diye. Köle olmayacağım dediğim için. Çin modeline uymadığım için. Yakında bizi çekik gözlü yapmaya kalkarlarsa şaşmayın. Bunu da deneyebilirler. Bakın sevgili güzel insanlar, gerçek anlamda bir özgürlük mücadelesi verirken bizim yanımızda hiçbir muhalefet partisi yok. İktidar partisi zaten yok. Bakın bugün lider diyebileceğimiz insanlar dünyada sayılı. Bunlardan bir tanesi de Reis Bolsonaro. Kendisini kutlarım. İşte gerçek reislik, gerçek reislik dalgaların, dalgaların çok yüksek olduğu, kıyameti kopardığı zamanında dümeni iyi kıvırabilendir. Gerçek reislik. Yoksa düzgün bir dalgada herkes reislik yapar. Bolsonaro gerçekten bir reislik yapmış ülkesi adına. Tebrik etmek lazım. Magufuli gerçekten bir reislik yapmış ülkesi adına. Tebrik etmek lazım.
Üstelik bu Hristiyan. Kefeni de yok. Ama buna rağmen bu lider bugün P C R dayatmasına karşı bir kimyager olarak dedi ki, ya dedi ben P C R'ı verdim keçiye, keçide pozitif çıktı. Verdim papağ bitkisine, pozitif çıktı. Ve inanın ki bazı insanlarda deneme amacıyla boş gönderdik, bunlara bile pozitif yazmışlar. Bu işte bir iş var dedi. Yılmadı. D S Ö'yü istemedi, reddetti. E tabi bir başkan daha var Belarus'ta. Lukashenko. Aynı şekilde dedi ki bana rüşvet teklif ettiler. Kabul etmedim. Dünyada onurlu liderler var. Dünyada hürriyeti savunan insanlar var. En azından bazılarına tabii ki bu ülkelerde mesela Lukashenko, bazıları diyebilir ki diktatör. Tamam, eyvallah. Ama en azından şöyle düşüneceksiniz. Halk sağlığıyla oynamıyor. Halkın neydi belirsiz sıvılar tarafından aşılar, aşı da değil de zaten, sıvılar tarafından kobay olarak kullanılmasına izin vermiyor. Ama bu medya öyle rezil bir medya ki, öyle rezil bir medya ki, bir aylık bebek, bir aylık, bir bile değil, altı aylık bebekler, bir aylık bebekler denek oluyor bu ülkede. Muhalefet susmuş, iktidar susmuş, medya susmuş. Bir avuç insan bunların onurunu savunuyor. Aslında söylenecek çok şey var. Şimdi gelirken anayasanın maddelerine baktım. Şimdi bakayım. Anayasanın maddelerine göre hangi suçlar işleniyormuş diye gelirken baktım. Baktım ki birden fazla suç oluşmuş. Şimdi bunlardan bir tanesi hemen göstereyim. Şöyle. Anayasa madde on üç, temel hak ve hürriyetlerin sınırlanması, yaşıyor muyuz? Anayasa madde on yedi, kişinin dokunulmazlığı, maddevi, maddi ve manevi hürriyetinin varlığının kısıtlanması, yaşıyor muyuz? Devam ediyorum. Anayasa madde kırk iki, eğitim ve öğretim hakkı ve ödevinin kısıtlanması, yaşıyor muyuz? Devam ediyorum. Yine Türk Ceza Kanunu madde yetmiş yedi, İnsanlığa karşı işlenen suçlar. Yaşıyor muyuz? Devam ediyorum. Türk Ceza Kanunu madde seksen altı. Kasten yaralama suçu. Doğru mu? P C R'da yaralananlar var. Ayrıca aşı adayı şey de kasten yaralama. Çünkü deney malzemesi. Üçüncü fazı yaşamamış. Dördüncü fazı yaşamamış. Hiçbir fazı yok. Ver Allah'ım ver. Böyle mi olmalıydı? Bu millete parya muamelesi mi yapılmalıydı? Devam ediyorum.
Türk Ceza Kanunu madde yüz dokuz. Kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçu. Ben İzmir'e gidemedim. Anneannem rahmetli oldu. P C R'ım yok, özel aracım yok. Ve o cenazeye gidemedim ben. Beni bundan mahrum bırakanları elbette ki rahmetle, sevgiyle anmayacağım. Lanetle anacağım. Siz de lanetle anın. O kadar akıl yoksunu insanlar ki şehir içi ulaşımda öyle gidip geliyorsunuz, şehirler arasında P C R istiyor. Şehir içi ulaşımda aa, turistler, aynı zamanda turistler. Turistlere Pegasus açıklama yaptı ya, agaya beleş, turistlere serbest. Kendi vatanımızda dolaşmamız için turist mi olmamız lazım bizim? He? Biz turist, o zaman biz o zaman Türk vatandaşlığını bırakalım, başka ülkelerin vatandaşlığına geçsin herkes. Böyle bir anlayış olabilir mi? Şimdi bu suçlar işleniyor ve benim de şu anda dava ettiğim İçişleri Bakanlığı tabii genelgeyi yürütüyor. Bugün de zorluklar çıkardılar. Fakat e, avukat beyimden de öğrendim, e, Zafer Bey burada avukatım. Demişler ki bu ayın sonunda karar aşamasında olan davanıza bir sonuç getireceğiz. Umarım arka sokaklarda planlanan senaryonun sonucu olmaz. Umarım anayasaya uygun bir sonuç olur. Bugün, bugün burada böyle az görünmemize hiç kimse aldanmasın. Bugün insanlar buraya sokulmadı. Burada polemik yaşatıldı insanlarla. Dolayısıyla nice az topluluk vardır ki nice çok sayıda topluluğu mağlup etmiştir. Öyle değil mi? Bizim inancımız da böyle. İnanmış, hemen bitireceğim. İnanmış topluluklar önce böyle öz çekirdek olarak az gibi gözükür. Sonra dalga dalga büyür. Şimdi bizim aramıza aşılılar da katılacak. Çünkü onlar zorla aşı yapılıyorlar. Kölece aşı yapılıyorlar. Özgürlükleri kısıtlanarak aşılı yapılıyorlar. Ve göreceksiniz bugün bu azlığa aldanıp biz bunlara pranga vurabiliriz diyenler yakında prangaları kendi bacaklarında görecekler. Saygı, sevgi, selamlar. Yılmayın. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Köle olmayacağız.
Yargılanacak. Söylüyorum size. Patronlarınız yargılanacak. İnşallah yargılanacak. Burası yayınlamayacaklar. Milletin aleyhine yayın yapamazsınız. Satılmış basın, satılmış Kanal D, satılmış ulusal basın.
Ne ilaçları anlayabiliriz, ne aşıları anlayabiliriz, ne de hukukun herhangi bir noktasını anlayabiliriz. Tohumun mülkiyetini ele geçirirseniz, benim tohum ekme hürriyetimi elimden alırsınız. Mesela Türkiye'de iki bin altı yılında bir tohum kanunu çıktı. Bu tohum kanununa göre tohum ekmek suçtur. Kendi tohumunuzla, babanızdan, dedenizden, büyük dedenizden ve ecdattan kalmış tohumu ekmeniz artık bu ülkede de suçtur. Otomobilinize koyduğunuz yakıtla midenize gönderdiğiniz aynı hale getirilmiş. Aynı şeyi sunmaya çalışıyor. Ama orada bir doz masalı var. Ve bu soykırımı yapan, ilacı üreten, tohumun sahibi, gıdayı üreten aynı yer. Gıdanın, dünya gıdasının, dünyadaki gıda üretiminin yüzde elliden fazlasını sahip olan şirket sayısı beş şirket. Beşi de aynı yapıya ait. Ya Rockefeller şirketi, ya Rothschild şirketi ya da ikisinin ortaklığı ya da benzer faydaları olan yapılar. Bizim e, tarım arazilerimize bakarsanız büyük bir kısmının iki tane e, bankanın ipoteğine geçtiğini görürsünüz. Özellikle bir tanesini söyleyeyim. Birisi I N G Bank. I N G Bank kimin? Rothschild ailesinin. Bu politikaların bugüne ait, mevcut iktidar dönemine ait değil, çok büyük bir geri planının, arka planının olduğunu görürüz. Netice itibariyle şunu söylersek, tohumun mülkiyeti aslında yaşamın mülkiyetinin el değiştirmesidir. Siz bunu kabullendiğiniz an, bununla ilgili yasal düzenlemeler yaptığınız an aslında yaptığınız şey bağımsızlığınızdan vazgeçmek, özgürlüğünüzden vazgeçmektir. Hatta ötesini söyleyeyim, insanlığınızdan vazgeçmektir. Hayvan ve bitki yoksa insan yaşamı diye bir şey yoktur. Hayvan yaşamı içinde bitki lazım. O zaman bitki yoksa yaşam yoktur. E bitkinin mülkiyetini devrediyorsunuz. Mesela Osmanlı tıp kitaplarına baktığımız zaman bir şey görüyoruz. Eğer halka yönelik bir tıp kitabı yazılmışsa yüzde yüz beslenme eksenlidir. Ama eğer tıp öğrencisine yönelikse müfredatına da baktığımız zaman yüzde yetmiş seksen beslenmeye yöneliktir. Yüzde yirmi otuz da tedaviye yöneliktir. Oysa bugün tıp fakültelerinde beslenme dersi yoktur. Tamamen tedavi eksenlidir. Yani sen hastalan gel, bana müşteri ol, yeter ki. Rockefeller Vakfı'nın iki bin on birde yayınladığı bir rapor var. Özeti elli üç sayfa yanılmıyorsam. Bizim Gıda Hareketi'nin sitesinde de raporu bulabilirsiniz. Orada iki bin on ikide yeni bir senaryodan söz ediliyor. Gümrüklerden işte şu yatırımlar yapılması lazım, şöyle salgınlar olacak, şöyle hastalıklar olacak, şu kadar insan şöyle ölecek. Muhtemelen domuz gribinde